Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşe melek'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün Barbie'nin oyuncak evini düzenleyeceğiz. Bunlar evin eşyaları. Burası Barbie'nin odası. Burası kızı Chelsea'nin odası. Burası havuza koyan kaydırak. Burası havuzu koymak için yer. Burası lavabo. Burası mutfak. Burası salon. Burada asansörümüz var. Bu giriş kapısı. Bu, bu da evin girmek için şifreli şeyi. Burası da garaj. Orası bahçe. Yakından gösterelim. Bahçede şunun gibi bir salıncağımız var. Burada çimen, isterseler oynarlar. Burada bir motosikletimiz var. Size yakından göstereyim. Hadi evi yerleştirmeye başlayalım. Barbie'nin ailesini de gösterelim ilk önce. Bu Barbie'nin annesi. Bu Barbie'nin kendisi. Bu kızı Chelsea. Bu oğlu Alice. Aslında biz kendi sipariş ettik de virüs olayından bulabilirlerse getirecekler, bulamazlarsa da biz virüs bitince alacağız. Bunlar da evin eşyaları, Alice'in yatağı, televizyon, Barbie'nin yatağı, mutfak eşyaları, Barbie'nin sandalyesi. Evi yerleştirmeye başlayalım artık. Barbie'nin odasından başlayalım. Barbie'nin yatağının örtüsünü. Şimdi Alice'in yatağını koyalım. Şimdi de Barbie'nin yatağının örtüsünü yapalım. Biraz beklettim, özür dilerim. Şimdi Chelsea'nin odasından devam edelim. Bu arada yatağın özelliği var. Ee, böyle sehpa oluyor. Böyle de bank gibi kullanabiliriz. Yatak sehpasından devam edelim. Gece lambasını koyalım. Ve tabletini.
Şimdi odasında bir şömine var. Hemen onu bir yerleştirelim. Yine beklettim, yine özür dilerim. Barbie'nin odasının, Chelsea'nin odasının üstüne bir müzik ev telefonu koyacağız. Aslında bu müzik çalar da telefonu olmadığı için telefon yerine de kullanabiliyoruz. Şimdi mutfaktan devam edelim. Bakın fırının da böyle bir özelliği var. Bu da böyle yapıyor. Buraya koyalım. Buzdolabını yerleştirelim. Böyle içinde rafları var. Balık ortada kalsın. Şaka oradaymış gibi kullanabiliriz. Şimdi masaya devam edelim. Sonra, ondan sonra da mutfaktaki tabak ve çanaklardan yapıp koyacağız. Şimdi tabakları koyalım. Birazdan da buzdolabına yiyecekleri yerleştireceğiz. Biraz uzun sürecek bulmamız. Hemen tabakları koyalım. Birinci tabak, ikinci tabak, üçüncü tabak, dördüncü tabak. Şimdi bardakları koyalım. Birinci bardak, ikinci bardak, üçüncü bardak. Şimdi kaşık ve çatalları da yerleştireceğiz. Bir saniye. Bunlar da çatal, bıçak ve kaşıklar. Bunların yeri buzdolabının üzeri. Şimdi buzdolabına yiyeceklerini yerleştirelim. Bir tane yumurtamız var böyle. Yani tavamız. Burada su şişemiz. Limonatamız. Pastamız.
Pizzamız, fırına koyacağımız kekler
Spatulamız.
ve köpek mamamız. Hadi buzdolabına yerleştirelim. Limonatamızı koyalım. Yanına yumurtamı, yumurtaları koyalım. So, su, suyu soğuması için buzdolabına takalım. Pastadan devam edelim. Alt rafa. Pizza dışarıda bozulmasın. Şuraya koyalım. Yapış, yapışmıyor ama koydum. Köpek mamasını da buraya koyalım. Şimdi ocağın üstüne koyalım eşyalarımızı. Çaydanlığımızı göstermeyi unuttum burada. Arkadaşlar orayı biraz uğraştım takmak için, olmadı, buraya koyalım. Fırına kekimizi koyalım. Şimdiden pişsin. Spatulamızı da buraya takalım. Şimdi lavabodan devam edelim. İlk lavabonun örtüsünden başlayalım. Duşumuz var burada. Duş alırken gözükmesin diye bir örtümüz var. Onu takacağız. Şimdi klozetten devam edelim. Klozetin bu arada sifonu çekmemiz için ses çıkarıyor. Şimdi diş fırçalarını takalım. Her bir diş fırçasını, bir tane diş fırça yerini buraya takacağım. Diğer diş fırçaları da buraya takacağım. Bu sabunu buraya takacağım. Kolayca elimizi yıkamamız için. Sabunumuzu da takalım hemen.
Diğer diş fırçamızı da koyalım. Mor ve pembe. Çok uyumlular. Şimdi banyoya elimizi silmemiz için havlusunu takalım. Arkadaşlar şimdi Barbie'nin odasına lambamızı takmayı unutmuşuz. Hemen onu takalım. Sonra salondan başlayacağız. Alt kat bundan bir tane daha olsa alt kata da takabilirdik de yokmuş. O yüzden bunu ya buraya ya da salona takacağız. Salona takacağız bu zaman. Çünkü salonda bazen oturuyoruz. O yüzden de oluyor. Bir saniye arkadaşlar. Heh, taktım. Koltuğumuzu koyalım. Koltuğumuz oluyor. Böyle oluyor. Adını hatırlamıyorum. Neydi bunun? Heh, ranza hatırladım. Hemen koltuğumuzu buraya koyalım. Şimdi köpek köpeğin yerini yapalım hemen. İlk mamasını şöyle koyalım. Buzdolabına koyduğumuz köpek mama şeyini şuraya koyalım en iyisi. Ya da gerek yok. Buzdolabı, bitince buzdolabından alırız. Aa, banyonun tarağını takmayı unutmuşum. Hemen şöyle takalım. Barbie'nin elbiselerini de takmayı unutmuşum ha. Bir tanesini taktım. Hemen buzdolabı kıyafet dolabına takalım. Diğerini de takalım hemen. Hemen. Şimdi gardırobumuzu kapayalım. Evin son görünüşlerini gösterelim. Sütü takmayı unutmuşuz. Hemen takayalım. Arkadaşlar bazı eşyaları da takmayı unutmuşuz. Onları da takacağız. Yanlışlıkla bitiriyordum. Bir saniye.
Biraz zorlandım. Diğer eşyaları da koyalım. Masaya Alice'in bir balonunu koyalım hemen. Ha, sandalyemiz düşüyormuş. Barbie'nin bir tane sandalyesi var. Böyle tam oturabiliyor üstüne. Bunu salonun şurasına koyalım. Rahat rahat otursun. Çiçeğimizi de şuraya koyalım. Bir tane mektubumuz var. Bunu ya koyuluyor. Ve son olarak televizyonumuzu salona da takabilirdik de oraya takılmıyor. Biz de Barbie'nin odasına takalım. Heh, böyle. Buz şey, mutfağa da taka, takabilirdik de buzdolabını al, koymuşuz oraya. Devam edelim. Havuzumuzu takalım. Galiba ters taktım. Şimdi Alice'e bebek arabası bulamamıştık. Böyle bir kendiliğimizden araba yaptık. Onu da hemen aşağı kata koyalım. Şöyle. Aa, unumuzu koymayı unutmuşuz. Bu kaba koyalım hemen. Ve son olarak Alice'in arabası. Odasına koyalım. Barbie ailesini ev...
Bir dakika.
Bebekleri eve yerleştirelim. Barbie'yi kendi odasına koyalım. Televizyonu izlesin. Chelsea'yi de kendi odasına koyalım. Biraz odasını gezsin. Baksın neler koymuşuz. Durmuyor. Bu yüzden yatağına koyalım. Şimdi annesi ve Alice'i bir yerlere koyalım. Anne, Barbie'nin annesi mutfakta biraz otursun. Alice de bir bor, Alice de biberonu alsın. Salonda içsin onu. Hemen eline takalım Alice'in. Takamıyorum arkadaşlar. Neyse şöyle koyalım, önüne içiyormuş gibi gözüküyor. Şimdi evin dıştan görünüşünü gösterelim. Evin tamamını gösterelim.
Barbie'nin odası. Chelsea'nin odası. Lavabo. Mutfak. Salon. Giriş kapısıyla birlikte. Havuz. Daha fazla böyle video izlemek istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim videom bu kadardı. Bir dahaki Ayşe Melek'in Dünyası'nda görüşürüz.